Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmikli muhallebi yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 su bardağı irmik, 1,5 su bardağı şeker, 1 kilo süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilyamız var. Muhallebimizi süslemek için kakaolu bisküvimiz var. İrmikli muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. Tenceremize 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. 1 litre sütümüzü tenceremize aldık. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz irmiğimizi ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 1,5 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Malzemelerimizi ilave ettikten sonra tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Malzemelerimizi çırptık. Şimdi muhallebimizi ocağımıza alıyoruz. Muhallebimiz kaynayıncaya kadar çırpmaya devam ediyoruz. Muhallebimiz koyu kıvam alana kadar sürekli karıştırıyoruz. Muhallebimiz kaynamaya başladıktan sonra tereyağımızı ilave ediyoruz.
Muhallebimiz koyu kıvam aldı. Şimdi muhallebimizi servis tabaklarımıza alıyoruz. Muhallebimizi tabaklarımıza birer kaşık ilave ettikten sonra bisküvilerimizi yerleştiriyoruz. Bir kat daha bisküvimizi ilave ediyoruz. Tekrar bisküvimizin üzerine muhallebimizle örtüyoruz. Kaşığımızın ters tarafıyla muhallebimizin üzerini düzlüyoruz. Şimdi muhallebimizin üzerine rondodan geçirdiğimiz ya da elimizle kırdığımız bisküvi kırıntılarını serpiyoruz.
Muhallebimizin üzerini Hindistan cevizi ile süslüyoruz. Evet arkadaşlar, bisküvili irmikli muhallebimizi servis tabağımıza aldık. 1-2 saat dinlendikten sonra muhallebimizi servis edebiliriz. Bugün sizlerle birlikte bisküvili irmikli muhallebi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.